Bugün bu videomda büyük bir box draft top açılımı yapacağım arkadaşlar. üç yüz elli bin G P'm var bu hesabımda ve hepsiyle top açılımı yapacağım. Hepsini box draft'ta kullanacağım arkadaşlar. üç yüz elli bin G P'ye bakalım hangi futbolcular gelecek. Listeye baktığımız zaman Ronaldo, Neymar, Griezmann, Alisson gibi çok iyi oyuncular var. Birçok güzel siyah top var arkadaşlar. Ama en çok istediğim Ronaldo ve Neymar. Bu hesabım benim hani yeni hesaplarımdan bir tanesi. Oyuncuya da çok ihtiyacı var ve en çok merak ettiğim nokta üç yüz elli bin G P'yi acaba Ronaldo ya da Neymar'dan birini düşürebileceğiz mi ya da ikisi gelebilir mi? Sadece üç yüz elli bin G P'm var ve üç yüz elli bini de bitireceğim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. üç yüz elli bin G P Ronaldo ve Neymar için yetecek mi? Vakit kaybetmeden hemen videoya başlıyorum şimdi top açılımını arkadaşlar. Anlaş diyelim. Siftah yapalım. yirmi beş bini verelim bakalım. Kim gelecek? Çok merak ediyorum. Hani Ronaldo ile Neymar üç yüz elli bine düşer mi? Zor bir ihtimal ama şans bu. Neden olmasın? Ee, siyah top ağırlıklı gelir umarım. İngiltere'ye gittik. Altın topla başladık. Manchester United'a gittik. iki numaralı formasıyla. Matic mi acaba? Bakalım arkadaşlar kimmiş? Ee, yani altın topla başladık. Lindelöf geldi arkadaşlar. Türkiye'ye de gittik. Adem Büyük geldi Galatasaray'dan. Rossi geldi. İleri diyelim. Şimdilik siyah topu bulamadık. üç yüz yirmi beş bin G P'm kaldı. Hepsini kullanacağım. Haydi bir yirmi beş bin G P daha verelim. Yani Ronaldo ve Neymar için açıkçası arkadaşlar yapıyorum ama diğerleri de çok güzel oyuncular var. Bu hesabımda oyuncuya ihtiyacı var. Ne gelirse kârdır. İtalya'ya mı gidiyoruz? Meksika mıydı? Tam göremedim. Meksika herhalde arkadaşlar. Evet. Merak ediyorum kim bu oyuncu? Benfica'ya gitmişiz arkadaşlar. Ve iki tane de gümüş. Yine siyah olmadı maalesef. Yani siyahı tutturamadık. Bir yirmi beş bin daha verelim bakalım. Henüz arkadaşlar elli bin harcadım. Siyah top gelmedi. Umarım şimdi gelir. yetmiş beş bin G P olacak şu an. Yine olmadı. Yani çok şanssız başladık. Hem de gümüş geldi. Üçü de gümüş arkadaşlar. Olacak iş değil. Şanssız başladık. Umarım arkadaşlar şansımız döner diyelim. iki yüz yetmiş beş bin G P kaldı. Verelim bir yirmi beş bin daha. Anlaş diyelim. Haydi bu sefer siyah top olsun. Henüz siyah top gelmedi arkadaşlar. İngiltere'ye gidiyoruz. Altın top geldi. Tottenham'a gitti sanırsam arkadaşlar. yirmi sekiz numaralı formasıyla. Yani siyah topu yine düşüremedik. Maalesef iyi başlamadık bu anlamda. Bir altın, iki gümüş top geldi. Eski Beşiktaşlı, şimdiki, e, Mallorcalı Fabri de gelmiş arkadaşlar. Türkiye'den hani bir Adem Büyük geldi. Bir de geçtiğimiz yıllarda forma giyen Fabri geldi. Bir yirmi beş bin daha verelim.
Ee, yani bayağı bir G P harcadık ve hala siyah top gelmedi. Hani bırakın Neymar, Ronaldo'yu, siyah topa da razıyız yani. Yine altın top. Bayern Münih'e gitti arkadaşlar. Yani siyah topu bulamadık. Bayern Münih'ten de siyah topa razıydık. O da olabilirdi. Perisic herhalde. Bakalım. Evet, Perisic. Bentancur geldi. iki altın bir gümüş. iki yüz yirmi beş bine indik. Daha hakkımız var ama henüz siyah topa gelmedik. Üzücü olan o. Umarım böyle hani iki üç tane peş peşe gelir. Bakıyorum. Yani biraz umudum kırıldı diyebilirim. İngiltere'ye gittik. Olamaz. Olamaz. Gümüş top yani. Gerçekten çok kötü bir başlangıç. Hani üç yüz elli bin G P'ye Neymar, Ronaldo gelir mi dedim ama yani siyah top gelir mi artık? Yani o, o derece düştük. Hadi bir yirmi beş bin. Ne zaman siyah top verecek çok merak ediyorum. Umarım verdiğinde de Neymar ya da Ronaldo'dan birini verir. Yani çok güzel de oyuncular var. Griezmann var, Alisson var, Ederson var. Yani var da var. Yine olmadı. Yine gümüş top. İnanamıyorum yani. Slimani mi yoksa bu Monaco'dan? Slimani'ye benzettim. Evet, Slimani. Türkiye'den başka oyuncu yok. Slimani'nin de yolu Türkiye'den geçmişti arkadaşlar. Geçen sene Fenerbahçe'de forma giymişti. Geç, e, bu pazartesi de Kulüp Selection'da gelmişti bu arada. Hadi bakalım kim gelecek bu sefer? Altın top. İnanamıyorum. Siyah top gelmedi. Yine siyah top olmadı. Çok büyük bir şanssızlık var şu an arkadaşlar. İnanamıyorum yani. Şu ana kadar yani o kadar G P harcadım. Bir tane siyah top bile gelmedi. Büyük hayal kırıklığı. Yani ben bu kadar kötü bir top açılımı beklemiyordum. yirmi beş bin diyelim. Umarım sonlarda açılırız diyelim. Anlaş. Ya cidden <laughs> çok kötü. Ya çok kötü kelimesi bile az gelir yani. Haydi şimdi, şimdi siyah ver. İşte bu. Beklediğimiz an geldi. Neymar mı yoksa? İnanamıyorum. Bekledik bekledik. Sonunda Neymar'ı ilk siyah topta verdi arkadaşlar. İnanamıyorum yani. Az önce söylediklerimi geri alıyorum ve peş peşe geldi siyah toplar. İki siyah bir gümüş. Harika bir top açılımı oldu. Manchester City'den Rodri geldi ama Neymar'ı düşürdük arkadaşlar sonunda. Yani hiç siyah top vermemişti. İlk siyah topta Neymar'ı da verdi, Rodri'yi de verdi. İnanamıyorum. Harika bir top açılımı oldu şimdilik. Yani şimdi bir Ronaldo kaldı. Açıkçası ben Ronaldo'da Neymar'dan birine de hani tamam diyordum. Ama neden olmasın? yüz yirmi beş binimiz var. Hani bir de Ronaldo'yu verirse harika olacak bu hesap için. Bu hesabımda ikisine de ihtiyacım var çok. yirmi beş bini verelim. Ve bundan sonra sadece yüz bin kalacak.
Yine bir siyah top verirse harika olur. İtalya'ya gitti. Hayır. Bir İtalya'ya gidince sevindirdi ama olmadı. Olmadı maalesef. Yine e, şansımız var. Oo, yine Türkiye'ye gitti arkadaşlar. Emre Akbaba geldi bu sefer ve Fenerbahçe'den Dirar geldi. Şansımıza Fenerbahçe'den de birçok futbolcu geldi yani. E, Türkiye'den pardon. Türkiye'den birçok futbolcu geldi. Galatasaray'dan Adem Büyük geldi. Galatasaray'dan e, Emre Akbaba geldi. Fener'den şimdi Dirar geldi. geldi. Geçen seneden Slimani vardı, o geldi. Fabri var eski Beşiktaşlı, o geldi. Bayağı Türkiye'den yolu geçen ya da henüz oynayan oyuncular bayağı bir geldi. Anlaş diyelim. Son dört hakkım, on iki futbolcu gelecek. Bakalım Ronaldo'ya da herhangi bir siyah top gelir mi? İtalya. İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. Ronaldo <laughs> geldi. Ben bu top açılımını Neymar ve Ronaldo için yapıyordum. Siyah top çok az verdi ama öz verdi. Ronaldo'yu da verdi. İnanılmaz bir şey. Yani biraz umudum kırılmıştı. Fakat gelince çok şaşırdım. İnanılmaz bir top açılımı oldu. Çok kötü başlamıştık. Yani bırakın siyah topu, altın topu bile zar zor veriyordu. Gümüşler veriyordu. Sonra bir siyah vermeye başladı. En iyilerden verdi. Az önce Neymar'ı düşürdük. Şimdi de Ronaldo'yu, en çok istediğim iki futbolcu geldi. yetmiş beş bin G P'yi de şimdi keyifle top açılımı yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra gelse de olur, gelmese de olur. Ne verirse razıyım. Ben en çok istediğim iki futbolcuyu aldım. Bundan sonra daha rahat olacağım açıkçası. yetmiş beş bin G P'yi keyifle izleyeceğim. Şimdi İspanya'ya gidiyor. Yine siyah top. Barcelona'dan Vidal mi yoksa bu? Yani Umtiti de olabilir. Tam yüzünü göremedik. Evet, Umtiti geldi arkadaşlar. Yani siyah toplar peş peşe gelmeye başladı. Kadroda e, eksiklerim vardı. Bayağı bir tamamlıyoruz şimdi. İnanamıyorum, yine Türkiye'ye gitti. Yani Fenerbahçe'den bir futbolcu daha geldi arkadaşlar. Bugün Türkiye'den bayağı da futbolcu çıkardık açıkçası. elli bin son iki top açılımı, altı futbolcu gelecek. Bir tane de siyah düşürürsek şimdi harika olur. Umarım son haklarımızda bir siyah daha gelir. Haydi bakalım hangi ülkeye gidecek? İngiltere'ye gitti. Siyah top geldi. Tottenham'a gitti arkadaşlar. on numaralı formasıyla. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Harika top açılımları oluyor. Harry Kane geldi arkadaşlar. Ha, oo, bir tane daha siyah top.
Üçüncüsü altın top. Dedim üçte üç mü yaptık? Maguire de geldi arkadaşlar. Manchester United'dan iki siyah top, bir altın top. İnanılmaz bir top açılımı olmaya başladı sonlara doğru. Keyif verdi. İlk başta hayal kırıklığıydı ama sonradan peş peşe çok iyi topçular geldi. Neymar istiyordum geldi. Ronaldo istiyordum geldi. Onun yanında Rodri geldi, Umtiti geldi, Kane geldi, Maguire geldi arkadaşlar. Yani siyah toplar hatırladım, bunlar geldi. İleri diyorum, son hakkım, son yirmi beş bin. Umarım e, yani bir siyah top daha şimdi verir mi? Verirse harika olur. Az önce iki tane verdi. Belki vermeme ihtimali yüksek. yüz elli altı tane de gümüş duruyor hala. Bakalım kim gelecek? İspanya'ya gitti. Git Real Madrid'e. Olmadı ama Atletico Madrid'e gittik arkadaşlar. Yani bir siyah topla bitirdik. Finali de siyah topla yapladık, yaptık. Başlangıcımız çok kötüydü ama finalleri siyah toplarla yaptık. Bir siyah düştü. Gimenez geldi arkadaşlar Atletico Madrid'den. Yine Türkiye'den yolu geçen Moses ve Galatasaray'dan bir oyuncu daha düştü. Ben ilk defa böyle bir top açılımı yapıyorum arkadaşlar. Bu kadar Türkiye'den futbolcu ilk defa geldi. Ya Türkiye'de oynayan geldi ya da geçtiğimiz bir iki yılda Türkiye'de oynamış oyuncular da geldi. Yani inanılmaz bir şey. Moses daha bu yıl Fenerbahçe'de başlamıştı. Devre arasında gitmişti. Andone hala Galatasaray'ın topçusu. Geçtiğimiz e, top açılımlarında da yine Galatasaray, Fener'den, Beşiktaş'tan birçok futbolcu geldi. Oynayan ya da oynamış. O anlamda da yani sevindiğim bir şey. Türkiye kadrosu yapsak güzel futbolcular geldi. İleri diyorum arkadaşlar ve kadronun son halini göstermek istiyorum. Çok iyi bir top açılımı oldu. İlk başta bir hani umutsuzluğa düştüm. Gelmeyecek herhalde diye düşünmeye başlamıştım. Çok da kötü gelmişti. Gümüşler, altın bile az gelmeye başlamıştı ama sonradan verdi arkadaşlar Konami. İlk defa böyle bir top açılımı oldu. Ben ana hesabımda bu futbolcular için çok beklemiştim ama şimdi bakıyorum bu hesabıma çok erken geldi. Yukarı taraflardan Ronaldo, Neymar ve Kane çabuk düştü arkadaşlar. üç yüz elli bin G P'ye düşürdük. Daha sonra siyah toplardan Maguire geldi arkadaşlar. Umtiti geldi. Jimenez geldi. Rodri geldi. Ya savunma hattımızda bayağı oyuncu oldu. Hücumda da arkadaşlar üç tane çok iyi hücumcu geldi. Hemen kadronun son halini gösterelim. Geri diyelim. Şimdi kulüp evi takımım diyeyim arkadaşlar. Oyuncu kartları üzerinden göstereyim. Burada bir genel derece diyelim. Ve bu takımın son halinde göstermiş olayım arkadaşlar. Yani önemli oyuncular vardı. E, Kulüp Selection'dan gelen oyuncular vardı. Onların yanına şimdi Ronaldo'lar, Neymar'lar da, Neymar'lar da eklendi arkadaşlar. Hesap gerçekten iyi bir seviyeye doğru gidiyor.
Normalde fena sayılmayan bir ilk on birimiz vardı. Şimdi gelenlerle çok daha güçlendik. Real Madrid, Barcelona'dan çok fazla futbolcum oldu artık. Ee, onun dışında Ronaldo, Neymar da geldi. Siyah top sayısı da arttı arkadaşlar. Yani çok sevindirici bir top açılımı oldu. Ben bu kadar üç yüz elli bine Neymar ve Ronaldo'nun zaten hani ikisinin de aynı anda gelmesini düşük ihtimal olarak görüyordum. Fakat ikisi de geldi. Siyah top sayısı hesapta gerçekten çok fazla. Buradan yukarısı siyah top arkadaşlar. Aynen. Bir de Navas var şurada. Yukarıya doğru tamamen siyah top. Çok güzel bir hesap olmaya doğru gidiyor bu hesabımda. E, kullanmadığım, böyle ara sıra kullandığım, ana hesabımda etkinlikler bitince yedek hesaplarla oynamaya başlıyorum arkadaşlar. Yani e, o, o hesaplarımdan bir tanesi. Bir iki haftadır da ağırlık vermiştim bu hesabıma da. Cidden güzel bir kadroya ulaşmaya başladı. Geri diyelim. Bir de takım yönetimine girelim. Antrenör, evet, menajer de varmış arkadaşlar. Şöyle bir takım kuralım hemen hızlı bir şekilde. Takım yönetimi diyelim. Nasıl bir takım yapacak bakalım. Liverpool'un teknik direktörü var arkadaşlar şu an. Otomatik seç diyelim. Şöyle kendisi bir takım kursun. Bakalım nasıl bir takım olacak. Şöyle kendimi de aşağıya alayım. Tekrardan yukarı çıkarayım. Arkadaşlar şu an oyun hani kendisi takım kurduğunda şu şekilde kuruyor. Bu bile çok güzel bir takım. Yedeklere bakalım. Yedeklere neler almış? Neymar'ı almamış. Olur mu öyle bir şey? Neymar'ı, Ronaldo'yu fulllediğimiz zaman zaten harika olacak. Ben bir de arkadaşlar maksimum yapmadım yani oyuncuları. Maksimum yaptığım zaman bu takımın takım gücü de inanılmaz artacak. Harika oyuncular var. Yedeklere gelelim. Neymar var. Neymar bir defa orada durmaması gerekiyor. Neymar'ı oradan alalım arkadaşlar. Yani şimdilik yedeklere yerleştirelim. Daha sonra oraya da fullledikten sonra arkadaşlar güzel bir ilk on bir çıkacak buradan da. Şimdi arkadaşlar kadroya bakın. Harika topçular var ama. Yani alternatifi bol. Daha hani yeni bir hesap. Kulüp selection'larla top açılımı yapıyordum. Yani bir iki def bir defa da belki yine bir box draw açmışımdır. Şimdi büyük bir box draw açtık. Çok da güzel topçular geldi. Yani şu haliyle bile bu hesap iş görür arkadaşlar. Gerçekten keyif verici. Efsanelerden de Zanetti düşmüştü. Tekrardan yedeklere baktığımız zaman burada da çok güzel topçular var. Siyah top sayısı da çok fazla geldi. Yani çok keyif verici bir şey. Ana hesabımda bu kadar hızlı bir sürede siyah top oyuncularına kavuşamamıştım. Yedek hesaplarda şans insanın daha çok yanında oluyor herhalde. Şimdilik böyle bir kaydedelim. Şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Benim ana hesabıma Benzema Kulüp Selection'da gelmemişti.
doksan sekiz oluyor maksimumu. Ben hani antrenörün fazla olmadığı için maxlayamadım. E, bu haliyle bile Benzema inanılmaz performans sergiliyor. Ben Benzema'nın bu kadar etkili olabileceğini düşünmemiştim. Bitiriciliği filan hani değerleri yüksekti. Bir hızı düşüktü. Ama inanın arkadaşlar var ya, hızı mızı görmüyorsunuz. Adam kaleyi gördüğü her yerden öyle bir şutlar çekiyor ki kalecilerin kurtarması çok zor. Elinizde Kulüp Selection'da Benzema varsa kesinlikle faydalanmanızı öneririm. İnanılmaz etkili oynuyor. Ben yedek hesabımda özellikle bununla Benzema ile oynamak için sahaya çıkıyordum. Böyle bir topçu olamaz ya. Her yerden insan bu kadar etkili mi vurur? Güçlü ayağına geldiği zaman zaten kalecinin gerçekten hani çıkarması çok zor. Zaten ya sektiriyor ya da kalesinde görüyor topu. Çok zor e, kalecilerin Benzema'nın şutunu kurtarması. Bu Kulüp Selection'da gelen kartı çok çok iyi arkadaşlar. Varsa elinizde belki hani henüz şans vermediyseniz kesinlikle Benzema'nın bu kartını değerlendirin. Kaleyi gördüğünüz yerden şut çekin diyorum. Ceza sahasının dışından öyle şutlar çekiyor ki inanamayacağınız goller atıyor. Şaşırdım. Yani beni şaşkına çeviren bir performans sergiledi. Ana hesabıma gelmediği için de daha da bir üzüldüm. Çok istiyordum Benzema'yı ana hesabıma, olmamıştı. Yedek hesaba gelince de oynadım ve çok keyif aldım. Max yapmadığım halde, en yüksek seviyeye çıkarmadığım halde bu haliyle bile çok iyi. İnşallah yakın zamanda diyelim gelir Real Madrid ve Benzema'ya orada kavuşuruz bir daha. Kadronun son hali şimdilik bu arkadaşlar. Maksimum yapmadığım haliyle bile, şu haliyle bile gayet iş görüyor. İlerleyen zamanlarda antrenör sayım artarsa bu kadroyu da en iyi seviyeye getireceğim ve sizlerle de paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir top açılımı oldu. Yani hayırlı bir top açılımı oldu. Çok keyif aldım. Özellikle de en çok istediğim iki oyuncuya kavuştum ya. Hani gerisini gözüm görmüyordu. Ronaldo ve Neymar'a kavuştuğum için çok mutluyum. İkisini de max yaptığım zaman ilk on birimin değişilmezleri olacak. Çünkü iki futbolcuyu da çok seviyorum. Hani bir de Messi kaldı bu hesapta. Messi de gelirse tam olacak. Şimdilik size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.